Kargom geldi. Hadi hemen açalım. Bakalım. Tekrar açıldı lan. Dur bir dakika. Oo, yeni Prime var. Çalışıyor mu? Lan çalıştı. Ama Azerice bu. Lan dondu ya. Dur bir dakika. Fotoğraf çektim. Oha! La yuh! Dur bir dakika, video çekeyim. Evet, şöyle sallan sallan. Neyse. Kamera hassasiyetini görelim. Bakalım. Dur, sesi açalım. Hı. Şöyle sallan sallan. Evet. Neyse lan. Şunları da açalım. Dur. Lan! Lan bu belirtilmemişti. Çalışıyor. Hayır. Bataryası vardı ama. Neyse. Şarj girişi. Evet. Açalım. Lan bu ne lan? Böyle not var. Ben senin takipçinim, sana hediye diyeler yolladım. Açıp bakarsın. Ali teşekkürler. Şey... Lan! Bir tane daha yes. Şarj girişi var mı? Var. Büyük ihtimalle bataryası yok. Tahminim doğruydu. Aç, kapa, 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 kapa. Oha! Oha! S3 var. Ama kırık. Kırık. Bu da kırık. Bu da kırık. Bunun da halinde eser kalmamış. Dur bir dakika. Lan bu çakma. Çakma. Neyse, bu da bir işe yaramaz artık. Bundan hiçbir bok olmaz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve beni desteklemeyi unutmayın. Böyle bok bok içerikler yollamayın siz. Benim gibi yapmayın. Ve kendinizi zarara sokmayın arkadaşlar. Bay bay.